Hanımlar, beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Orhan Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? İstanbul Havaalanı'nda özel güvenlik olarak çalışmaktayım.
Aa, İstanbul Havaalanı'nda.
Ama kargo terminalinde.
Aa, biz sizi görmüyoruz.
Yok, biz görüşemiyoruz.
Harika, çok büyük bir havaalanı değil mi o?
Doğrudur, evet.
Evet.
İş dışında vakit buldukça arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Bunun dışında yarışma programlarını izlemeyi seviyorum.
Ne güzel.
Futbol izliyorum. İyi bir Beşiktaşlıyım.
Ah, Beşiktaşlısınız.
Doğrudur.
Nasıl durumlar?
Durumlar işte idare ediyor.
Yalnız geldiniz diye tahmin ediyorum.
Yalnız geldim, doğrudur.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Bir kızım var 14 yaşında.
Ah, Allah bağışlasın.
Ona selam gönderiyorum.
Ben.
Yeğenlerim var.
Oh.
Onlara gönderiyorum. Beraber yarışıyoruz onlarla ara ara.
Öyle mi? Aa, hadi bakalım onlar ekran başında ne yapacaklar şimdi?
Doğrudur. Yani onlar beni yakalıyorlar, bazen geçiyorlar. Onlara da selam gönderiyorum.
Ben de gönderiyorum. Başta Orhan Bey'in kızı olmak üzere adı geçen herkese sevgili izleyenler. Şimdi 13 harfimiz var Okan Bey'i geçebilmek için.
Evet.
Burcu Hanım'la çok yaklaştık. Melis Hanım'la da yaklaştık. Sizle de yaklaşacağız ve geçeceğiz diye umut ediyorum.
İnşallah.
Az önce olan Burcu Hanım'ın ilk patladığı yeri hatırlıyorsunuz. Gaza gelip pire dedi.
Evet.
Öyle şeyler olmaması için acık dikkatli oluyoruz.
Tamam.
Sakin oluyoruz. Tamam. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir toplulukta ya da meslekte üstün başarı gösteren kimse. O işin nokta noktası
Piri.
değil. İngilizce kökenli bu.
Üstad gibi bir şey mi?
Daha aslında mesela Tarkan bizim için nedir?
İdol.
Başka? Türkiye'nin en büyük nelerindendir?
Megastar.
O öbürü.
Mega. Star.
Star doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Gastronomiden geliyor. Gelsin bakalım. Yine ağzımız sulandı sevgili izleyenler. Yağlı, mayalı ya da mayasız hamurdan yapılan çörek.
Çörek. Bir harf alayım.
Aldık bir tane.
Kete.
Kete doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Bir hizmet karşılığı sürekli ve düzenli ödenen para.
Ücret.
Değil. Bir hizmet karşılığı sürekli ödüyorsunuz. Apartmanda mı yaşıyorsunuz?
Aidat.
Aidat doğru cevap.
Beş harflerdeyiz hala, bitki biliminden geliyor. Türkçe kökenliymiş. Bakalım. Ballı babagillerden özellikle et yemeklerinde baharat olarak kullanılan güzel kokulu bir bitki.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane. Et yemeğine.
Kekik.
Kekik doğru cevap. Altı harflere geçtik. Farsça kökenli bir sözcük isteyeceğiz şimdi. Gelsin bakalım soru. Sofrada kullanılan tencere, çaydanlık veya tava altlığı. Ne onun adı?
Y'li bir şey ama değil.
Değil. Y'li bir şey değil. Yani belki siz öyle biliyorsunuzdur ama değil.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane. H.
Nihale.
Nihale doğru cevap. Altı harflilerdeyiz hala. Arapça kökenli yapım eki almış. Bakalım. Mecazen gösterişli ve karmaşık konuşma dili için kullanılan bir tabir.
Gösterişli ve karmaşık.
Evet. Mesela Bülent Ersoy böyle konuşur. Böyle bir gösterişli kısmını söyledim.
Bir harf alayım.
Karmaşık demek istemedim. Başına bir sesli harf koyun.
Ağızlı değil.
Değil. Koymasa mıydınız keşke. Güzel koydunuz. Bir harf daha alın isterseniz.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık çünkü bu bizi zorlayacak gibi.
İşli ve karmaşık. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Var harfimiz. Heh.
Ağdalı.
Ağdalı doğru cevap. Yedi harflere geçtik. Fransızca kökenli bir sözcük şimdi yine. Bakalım soruya. Yalnızca belirli duraklarda duran tren, otobüs veya gemileri ifade eden bir kelime. Öyle her durakta durmuyor.
Transit.
Hayır. O duraklardan transit geçiyor.
Ekspres.
Ekspres doğru cevap. Ekspres doğru cevabıyla yarışmanın tam ortasına geldik. 3100 puanımız var. Gayet iyi bir puan. Şimdiye kadar 6 harfe ihtiyacınız oldu. Bundan sonra kullanabileceğiniz 7 harf daha var.
Tamam.
Süremiz de 2 dakika 2 saniye.
Tamam.
Her şey tam ortada gibi.
Ortada gibi. Evet.
Bundan sonra aynı şekilde akarsak bence problem kalmayacak.
Bakalım.
Hadi hayırlısı. 7 harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük isteyeceğiz. Bakalım. Bir kimse veya bir şeyi kuralların dışında veya benzerlerinden ayrı tutma.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. S.
İstisna.
İstisna doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Mastarla biten bir cevap istiyoruz şimdi de. Görelim soruyu. Kendisine zorla kabul ettirilmek istenen şeyi reddetmek, karşı koymak, mukavemet etmek. Tek kelime karşı koymak.
Karşı koymak. Bir harf alayım.
Bir şey. Aldık bir tane harf. D.
Direnmek.
Direnmek doğru cevap. Yine 8 harfli Arapça kökenli tek kelime bir cevap istiyoruz. Soruya bakalım. Kararsızlık ve duraksama anlamlarına gelen bir söz.
Kararsızlık.
Mesela karar vermeniz gerekiyor ama karar veremiyorsunuz.
Bir harf alayım.
Bir tane harf alıyorsunuz. O da D oluyor.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Gelmiyor.
Bir D daha.
Kararsızlık.
Bir şeye karar vereceksiniz, veremiyorsunuz.
Det.
Ha?
Ne det?
Det ne ya?
Det gibi bitiyor ama.
<laughs> Maalesef.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. T.
Tereddüt.
Tereddüt doğru cevap. Siz det diye bitiyor deyince ben düt diye bitiyor diyemedim. <laughs> Kusura bakmayın, çok tuhaf duyulacaktı. 9 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Bakalım soruya. Sınırı olmadığı düşüncesinden dolayı uzay içinde kullanılan bir tabir. Sınırı yok. Nedir yani?
Sınırsızlık.
Daha sınır biz soruda var o yüzden.
Bir harf alayım.
Bir alın hadi. Z.
Bir harf daha alayım.
Alamazsınız.
Gelmiyor.
Alırsanız 6 saniye arttırmanız lazım.
Tam bir harf daha alayım.
Aldık. 6 saniye arttıracağız. Hı.
Sonsuzluk.
Sonsuzluk doğru cevap. Valla endişeden aldınız o harfleri ha. Yani hiç ihtiyacınız yoktu aslında.
Biraz tereddüt.
Stres. <laughs> Tereddüt ettiniz. 9 harflerdeyiz hala. Mastarla biten bir cevap istiyoruz yine. Bakalım. Bir şeyi güç uygulayarak ileri yöne doğru götürmek.
İtiklemek.
Ne?
İtiklemek.
Doğru mu kabul edeyim?
İteklemek.
İteklemek doğru cevap. 10 harflere geçtik. 2 tane sorumuz var ve sizin 12 saniyeniz var. O yüzden biraz hızlı olacağız. Harf bitti. Ama en iyi ikinciliğe oynuyorum ben deyip harf alıp birincilikten vazgeçip ikinci olmayı da düşünebilirsiniz.
Soruya bağlar.
Soruya bağlı. Doğru. Efendim iki kelime istiyoruz cevap olarak. 10 harfli. Bakalım soruya.
Adını verdiği ağacın kavrularak granül haline getirilmiş çekirdeklerine sıcak su veya süt eklenerek hazırlanan içecek.
Harf alayım.
Niye aldınız harf?
Harf alayım.
Bir tane daha aldı bir de.
Gelmiyor.
Ama durdursaydınız gelecekti. Sıcak su ve süt eklenerek hazırlanan içecek söyleyin bana.
Hazır kahve.
Hazır kahve doğru cevap. Yemin ediyorum göz göre göre birinciliği bıraktınız Orhan Bey.
Galiba öyle oldu.
Son soru. Mastarla bitiyor tek kelime. Vallahi canım sıkıldı sevgili izleyenler. Gönder soruyu. Sıcaklığı artmak, yanmaya başlamak.
Harf alayım.
Alın ya zaten.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha verin. Oh hadi bakalım. Yanmaya başlamak. Bir şey yanarken ne olur?
Kavrulmak değil.
Yok. Gördüğünüz bir şey gibi düşünün. Aa, sıcaklığı arttı buranın ya. Neredeyse nokta nokta desem kelimenin kendi. Bir şey yanarken ona bakıyorsunuz. Ne görüyorsunuz?
Yangın.
Hayır. Şömine.
Alev.
Ha?
Alevlenmek.
Alevlenmek doğru cevap. Of be Orhan Bey. Yani <laughs> gerçekten yangın yerine döndü burası ya.
Alevlendik.
8100 puan aldık.
Evet.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Günün ikincisi olarak bir yere oturdunuz. Birincisi olabilirdiniz.
Biraz heyecan.
Heyecan, bir de güvenli alan diye düşündünüz zannediyorum. İkinci olmak zaten hani puan da yüksek kalıyor.
Evet.
O yüzden o riski almamanız da mantıklı aslına bakarsanız. Bakalım son yarışmacımız sizin de üstünüzde bir puan alacak mı? Şimdi onu bekleyeceğiz.
Bakalım. Hayır.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler, Orhan Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve son yarışmacımız geliyor.